Aromaterapi, bakın böyle bir yer var. Çok güzel. Ee, tamamıyla yüzde yüz doğal ürünler. Ama benim ilgimi çekti. Enteresan bir yer. Güzel bir yer.
on iki yıldır varız bu arada.
Kaç yıldır?
on iki yıldır.
on iki yıldır varsınız burada. Evet. Aromaterapinin şeyi Uzak Doğu değil mi? Ee,
Değil aslında tamamen geleneksel, e, çok eskilerden bunlarla şifa bulurlarmış. Doğal ilaç olarak kullanılır.
e, şey geçmişi çok eski ama değil mi?
Çok eski. Geçmişten günümüze gelen e, geleneksel aromaterapi yöntemiyle hazırlanan ürünler bu arada.
Evet, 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 evet. Osmanlı'da çok kullanılırmış. Evet, bu güzel bir yer.
Mesela tıbbi lavanta uçucu yağı çok eski zamanlarda e, bir doktor tarafından yanlış hatırlamıyorsam keşfediliyor.
Hı hı.
Yarada ve yanıkta eli yandığı e, için lavanta uçucu yağını direkt tıbbi lavanta.
Hekimlerin tıpta alanında özellikle aromaterapileri kullandıkları bir gerçek. Aslında yağları özellikle kullandıkları bir gerçek. Herhalde son on on beş yirmi yıldır bir revaçta olmaya başladı değil mi?
Pandemi, evet, pandemi dönemiyle biraz daha farkındalık arttı özellikle.
Evet, doğaya döndük aslında.
Ee, biraz daha doğaya döndük. Eski zamanlardan artık feyz alıyoruz. Aynı şekilde doğal içerikli ürünler kullanarak hayatımıza ekleyerek bir etken madde.
Yapım aşamasında da mı aynı şekilde yapıyorsunuz?
Yapım aşamasını biz yokuz.
Anladım.
Yapım aşaması tamamen Ar-Ge'de.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Estağfurullah.
Burası çok güzel.